Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Küplüceliler, kıymetli Kirazlıtepeliler, dünyada bir ilk olan kentsel dönüşümde yarısı bizden yarısı devletimizden kampanyası bugün son gün. Üsküdar'da rekor bekliyoruz. Kirazlıtepeli kardeşlerim, sadece bir model kaldı. O modelde yarısı bizden yarısı devletimizden. Mutlaka kampanyaya katılım sağlayın. Neden biliyor musunuz? İmar tapuyla alınır, tapuyla hesaplanır. Kirazlıtepe'deki önceki örneği unutun. Öyle bir şey yok. Bundan sonra sadece yarısı bizden yarısı devletimizden olacak. Kampanyaya rekor sayıda katılım yapın ki Üsküdar'daki imar sorununun ne olduğunu görmemiz gerekiyor. Biz biliyoruz. Üsküdar'daki imar sorununun tek sebebi hızlı çalışma yapılmaması. Parseller 1000 metrekare düşürülmesi gerekiyor. 1000 metrekare düşmeden parseller yine kentsel dönüşüm olmaz. Buradan Sayın Başkanımıza da yönetime de sesleniyoruz. İyi analiz edin. Üsküdar'da ne eksik? 100 yılda yapılacak yatırımları yaptık Üsküdar'a. Ama Üsküdar'da yine 5 puan kayıp var. İyi araştırın. 8 ay var yerel seçime. Biz hep anlattık. İstanbul da bu yüzden kaybedildi. Üsküdar, Beykoz, Sarıyer başta birçok ilçelerde hep imar sorunu var. Hep öteleniyor. Aklın yolu bir. Başarılı olmak istiyorsak parseller bölünecek, ifraz olacak. Betona imar hakkı, ağaca imar hakkı, kömürlüğe imar hakkı, kümese imar hakkı, duvara imar hakkı olmaz. İmar bir tanedir. Eğer azsa yükseltin. Bu son çağrımdır.